Özgüven çoğu zaman bir kalabalıkta bağırmakla değil,
sessizlikte kendine inanmakla başlar. Psikoloji araştırmalarına göre özgüven dış etkenlerden çok bireyin kendi iç diyaloğuyla şekillenir. Kendimize nasıl konuştuğumuz, kim olduğumuzu nasıl gördüğümüzü belirler. Ancak bu ses genellikle dış dünyanın gürültüsünde kaybolur. Onay, beğeni, takdir arayışı içinde iç sesimizi bastırırız. Oysa gerçek özgüven bir başkası görmese bile kendi değerini bilmektir. Ve bu sessiz güç zamanla bir yaşam felsefesine dönüşebilir.
Stanford Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma, kendini eleştiren bireylerde stres hormonlarının daha yüksek olduğunu gösteriyor. Kendimizi sürekli mükemmel olmaya zorlamak, ruhsal olarak tükenmemize neden olur. Ama özgüvenli insanlar kusurlarını inkar etmez. Onları kabul eder ama onlara saplanıp kalmaz.
Gerçek özgüven, ben eksiksizim demek değil. Evet, eksiklerim var ama buradayım ve değerliyim diyebilmektir. Kendini kabul etmek iç barışa giden ilk adımdır.